Herkese selamlar. Bayağı bir süredir yoktum. Bir iş değişikliği yaşadım, başka bir okula geçtim. Bu yüzden de tabii ki videolar birazcık yavaşladı. Ama artık geri dönmeye karar verdim ve bugün Eskişehir'deyim. Geri dönüşümü bir vlogla yapmak istedim. Yeni geçtiğim okuldaki gastronomi kulübünde olan öğrencilerimle birlikte Eskişehir'in gastronomik değerlerini görmek için güzel bir gezi yapalım istedik. Tabii Eskişehir'e ilk yaptığım şey direkt olarak gelip Porsuk Çayı'nın yanında güzel bir kahvaltı yapmak oldu öğrencilerimle birlikte. Hava birazcık soğuk, günün ilerleyen saatlerinde güneş çıkarsa belki birazcık ısınmasını bekliyorum. Ama bu mevsimde dahi çok güzel bir şehir olarak görünüyor Eskişehir. İlk defa geldiğim için yeni deneyimlediğim bir yer olacak. Günün ilerleyen saatlerinde met helvası, balaban kebabı gibi birçok lezzeti ve bunun yanında Eskişehir'de gezilecek güzel müzeleri de deneyimleme şansı elde edeceğiz. Eskişehir hakkında ilk düşüncelerin ne?
Çok iyi ya. Mini bir Amsterdam yaratmışlar buraya.
Porsuk Çayı'ndan sonra tabii ki Odunpazarı'na geldik. Odunpazarı'na gelmişken de haşhaşlı ve cevizli çörek yemeden olmaz. Şöyle ki annem çok seviyor bunu. Onun için de zaten iki tane ekstradan aldım. Ve evde de çok fazla yapıyordu bir aralar. Ama gelip yerinde yemek daha önemlidir dedikleri şey gerçekten şu tarifte, şu üründe bence çok belirgin. Ee, annemin yaptıkları biraz daha tıknaz, birazcık daha ağır oluyordu. Bu bildiğiniz tabii tazeliği de etki ediyor. Aşırı yumuşak, çok rahat şekilde yenebilen mükemmel bir hamur işi. Daha sonra ise Atlıhan El Sanatları Çarşısı'na gidiyoruz. Burada lüle taşından yapılmış çok fazla hediyelik eşya bulma şansınız var. Tabii ki bölgede cam işleme ürünleri de çok fazla rağbet görüyor. Her ne kadar yemekle alakalı olmasa da gerçekten buraya geldiğinizde görmeniz gereken yerlerden bir tanesi de Balmumu Heykel Müzesi. Yılmaz Büyükerşen'in adını taşıyan müzede gerçekten çok çok iyi balmumu heykel örnekleri var. Özellikle Atatürk konusunda ciddi çalışmalar gördüm. Bunun yanında diğer sanatçılar, bilim insanları gibi çok fazla örnek de bu müzede sizleri bekliyor. Sonraki durağımız ise Cam Sanatları Müzesi. Burada çok farklı stillerde ve çok fazla milletten sanatçının ortaya çıkardığı camdan eserleri görme şansına sahip olabilirsiniz.
Bartu, Eskişehir'i nasıl buldun?
Ee, çok güzel, çok otantik bir havası var. Ee, zaten az önce fırından da alışverişimizi de yaptık. Gayet iyi geçiyor. Şimdi helva yemeye gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Met helvamız, leblebi kurabiyemiz. Bunların ikisi glutensizdir. Glutensiz balla tatlandırılmış susamlı lokumumuz, soğanla kaymaklı lokumumuz.
Teşekkürler. Odunpazarı'nda bol bol zaman geçirdim ve met helvasını da tatma şansı buldum. Hikayesi tadından çok daha hoşuma gitti. Met kısa çubuk anlamına geliyor. Eskiden çelik çomak oyununda kaybedenler kışın en uzun gecesinde pişmaniye açma, yani pişmaniye pişirme cezasına tabi tutuluyorlarmış. Öyle bir oyun cezası varmış ve o Met ismi de aslında o oyunda kullanılan kısa çubuğun ismiymiş. Yapı olarak helvadan çok birazcık pişmaniyeye benzese de lezzet bakımından bence çok çok güzel bir tatlı olarak sayılabilir. Tabii ki Odunpazarı'na geldiğinizde kesinlikle görmeniz gereken yerlerden bir tanesi arkamda gördüğünüz O M M adıyla anılan uzun ismiyle Odunpazarı Modern Müzesi. Ben bugün zaman sıkıntım yüzünden çok içine giremedim ama üç katlı modern şekilde oluşturulmuş, Japon ortaklığıyla mimari şekilde geliştirilmiş bu müzeyi de içindeki eserleri görmek adına gezmenizi öneririm. Şimdi otobüse biniyoruz ve balaban kebabıyla çiğ börek yemeye gidiyoruz. Balaban köfteyi denemek için Bol Köfte adında bir mekana geldik. Arkadaşım Melike'nin çok büyük önerisi, kesinlikle kaçırmamalısın dediği bir lezzet olduğu için e, Kara Kedi bozacısına geldim. Burada bir boza deneyeceğim. E, yemek arasında minik bir kaçamak olacak. Aynen. Böyle büyük paket alanlar poşetlerde mi alıyor? Kıvam olarak bizim alıştığımız bozaya göre kıvamı gerçekten birazcık daha yoğun. O yüzden zaten servis ederken böyle plastik kaşıkla birlikte veriyorlar. Hani içmek de denenebilir ama dibini sıyırmak için kesinlikle kaşık kullanılmalı. Kıvamının yanında rengi de alıştığımız bozaya göre birazcık daha sarı. Hemen tadına da bakacağım.
Aradaki tek farkı büyük ihtimalle bir tık daha ekşiliğinin fazla olması diyebilirim. Onun dışında bizdeki bozayı aratmayacak ama bu haliyle de farklı şekilde bozayı denemek isteyenler için güzel bir seçim olabilir. Minik bir düzeltme. Bardağın diplerine doğru yemeye devam ettikçe fikrim tamamen değişti. Tat profili olarak kesinlikle çok çok daha farklıymış. Onu daha yeni fark edebildim. Eğer buralara gelirseniz kesinlikle denemeniz gereken bir lezzet olduğunu düşünüyorum. Tabii Porsuk'a gelip de bir tekne turu yapmamak bize yakışmazdı. İstanbul'a dönmeden önce Sazova Parkı'na geldik. Gereksiz bir gereksiz parçaların <laughs> bulunduğu bir yer olduğunu söyleyeceğim çok kısaca. Ve bence gerçekten bu memlekette heykeltıraşlık yasaklansın. Teşekkür ederim. Biraz hızlı, biraz karışık bir gezinin daha sonuna geldik. Kısaca bir özet geçmem gerekirse şöyle bir şey var ki kahvaltı noktasında iyi bir çiğ börek yapan herhangi bir yerde güzel bir kahvaltı yapabilirsiniz. Gezilecek yerler noktasında özellikle müzeler konusunda çok büyük zenginliklere sahip. Odunpazarı bölgesi zaten bu konuda en başta gelen yerlerden bir tanesi. Balaban kebabı ve çiğ böreği yediğimiz yerden maalesef çok memnun kalmadım çiğ börek noktasında. Balaban kebabını ise ilk defa tattığım için açıkçası çok bilgiç yorumlar yapamayacağım ama yediğim şeyden memnun kaldığımı söyleyebilirim. Köfte, et, onun yanında altındaki tereyağlı ekmek ve domates sosu birlikte yendiklerinde çok güzel sonuçlar ortaya çıkartıyorlardı. Daha sonra Karakedi'de içtiğim boza, gerçekten eğer boza seven bir insansınız buralara geldiğinizde kesinlikle denemeniz gereken şeylerden bir tanesi. Son olarak Eskişehir'e gelip de güzel bir çiğ börek yemeden gitmek istemediğim için yola çıkmadan önce Papağan isimli çiğ börek dükkanına gittim ve orada birkaç tane güzel çiğ böreği mideye indirdim. Eğer kesinlikle düzgün, her zaman aynı sonucu alabileceğim bir yere gideyim, aynı lezzeti bulayım isterseniz çiğ börek konusunda Papağan'a da uğrayabilirsiniz. Videoyu kapatırken tabii ki Bahçeşehir Üniversitesi Gastronomi Kulübü'ndeki öğrencilerime teşekkürlerimi de iletmek zorundayım. Umarım onlarla birlikte çok daha fazla gezi videosunda, gezi vlogunda birlikte olacağız.